Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok lezzetli mandalinalı kuplar yapacağız. Hemen şöyle bir kıvamını gösterip tarifime geçiyorum. İyi seyirler. Muhallebili kısım ile başlayalım. Öncelikle bir su bardağı şekerimizi tenceremize alalım. Üzerine üç yemek kaşığı unumuzu ekledikten sonra bir yemek kaşığı nişastamızı da ekleyelim. Eğer şekeri isterseniz arttırabilir veya azaltabilirsiniz. Nasıl tercih ederseniz. Şimdi bir litre sütümüzü yavaş yavaş tatlımıza ekleyip aynı zamanda karıştıralım. Karıştırırken şeker, un ve nişastanın erimesini sağlayalım. Topaklanma yapmaması için bu işlemi yapıyoruz. İyice bir karıştırdıktan sonra üzerine bir adet yumurta ekleyelim. Ve yumurta tamamen çözünene kadar karıştırmaya devam edelim. Daha sonra tatlımızı kısık ateşte katılaşıp göz göz oluncaya kadar karıştırarak pişirelim. Gördüğünüz gibi göz göz oldu ve kıvamı da çok güzel oldu. Şimdi ocağın altını kapatıp tatlımıza bir paket vanilya ekleyelim. Vanilya çözünene kadar tekrar bir karıştıralım. Daha sonra tatlımızı kaselere alalım. Şimdi tatlımızın mandalinalı kısmına geçelim. üç su bardağı mandalina suyu, eğer isterseniz portakal suyu da kullanabilirsiniz. altı yemek kaşığı şeker ve üç yemek kaşığı nişastamızı tenceremize alalım. Eğer mayhoş tatlardan hoşlanmıyorsanız şeker miktarını biraz daha arttırın. Çünkü bu şekilde mayhoş bir tat oluyor. Şekeri bir su bardağı, bir buçuk su bardağı kadar kullanabilirsiniz. Şeker ve nişastamız eriyene kadar iyice bir karıştıralım. Daha sonra tatlımızı kısık ateşte katılaşıp göz göz oluncaya kadar karıştırarak pişirelim. Gördüğünüz gibi göz göz olmaya başladı. Ocağımın altını kapatıp tekrar bir blenderla üzerinden geçiyorum.
Jölemizin kıvamı katı değil, sıvı olacak. Aynen gördüğünüz gibi bu şekilde olması gerekiyor kıvamının ama bu sizi korkutmasın. Tatlı dolaba girdiği zaman kıvam alacaktır. Şimdi jölemi muhallebimin üzerine ekliyorum. Daha sonra tatlınızı dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize kalmış. Evet, artık tatlımız servise hazır. Eğer tarifi beğendiyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdiden afiyet olsun.